Herkese
Merhabalar.
bugün biz Toca Life World'de ne yapıyoruz Esra?
24 saat boyunca parkta kalma videosu çekiyoruz.
Ama tema parkta, yani adını unuttum işte, tema park arkadaşlar. Biz burada akşam da kalacağız.
Yani
Çocuklar sesi. Bu arada benim adımı zaten diğer videoda söyledim. Esila'nın takımının yani ailesinin adı oyun.
amcamın adını kullandığım için yani ne bileyim. Ben dedim bile.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şakadan attık değil mi?
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bunun adı Necla. Bu küçüğün adı Derin. Bunun adı da Ömer. Ay bu benim karakterimdi. Bunun adı da Ömer. Bu üçlü bir aile. Bizimki 6 kişilik.
Hayır, Ömer Faruk.
Dar dar dar. İşte Ömer Faruk, ben Ömer. Neyse biz zaten çoğunlukla amca diyeceğimiz için 4 kişi amca diyecek. O zaman videomuz başlasın.
Nasıl?
Şimdi giriyoruz. Haydi bakalım. Pardon. <laughs> Merhabalar. Biz ailecek buraya gelmek istiyoruz. Salazo. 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 Salazo.
Niye öyle diyorsun değil mi?
Konuya kaçmayalım. Bence çok iyi gidiyor videomuz Esra. Konuşma. Hadi gelin ekip. Esra oynat şunları lütfen sen de.
Ne hangisini?
Hepsini. Tek tek oynat işte.
Ama bir şey diyecektim. Fiyatı ne kadar?
Çok değil ya. 5000 TL falan.
Ki
Aman abarttım abartım ya. 2000 TL falan. Neyse hadi arkadaşlar gidiyoruz.
ben ödeyeceğim. Sakın hiçbir şey.
Kanalımı takip edin arkadaşlar. Şimdi parayı böyle tek ödeye ödeye yaptık. Ben geçiyorum içeri, siz de geçin. Arkadaşlar bu arada şu an saat 7. Esra konuştur kendi karakteri.
Evet arkadaşlar 7'de ne alaka oluyor onu anlamadım.
Kalacağız teyze, kalacağız.
Bak kalamazsak ben çıkarsam bir şey demeyin ha.
Ya teyze tamam abart ya. Abart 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 abart. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz en zorlardan başlayacağız. Lütfen korkmayın, bayılmayın. Dikkat edin, çocukları da o an bir yere kapatırız. Boyları yeterse neden olmasın.
Yani.
Şuraya şunları oturtalım ya. Oturdu. 3, 2, 1 ve pa. Arkadaşlar ilk önce biz erkek olarak biz bindik bu arada. Çalıştırıyoruz. Efendim çalıştırayım mı?
Evet.
Çalıştırayım mı? Tabii ki de. Çalıştırın, çalıştırın. Ay sen konuştur.
Evet çalıştırın çalıştırın. Ay çalıştırın çalıştırın ya.
Bastara. Ve uçun uçun. Çocuğumuz hiç korkmadı maşallah maşallah.
Benim çocuğumu niye bindirmiyorsun?
Çünkü daha erkekler biniyor. Birazdan kızlar binecek.
Böyle. Duralım böyle. Hepsini de gelin bakayım ya, başım döndü. Ya niye mideniz bulandı ki sizin de canım? Bence çok iyiydi.
Ay ben de binmek isterdim ama midem bulanıyor ama.
Şimdi bineceğiz, bineceğiz.
Hadi valla ben hemen binerim.
Bekle teyze, hadi bin.
Ay kızım sen benim yanımda oturma bana bak.
Kucağa gelmeli yoksa sığmayabiliriz. Hemen biz koyup geliyoruz. Çalıştırayım mı?
Evet.
Ay tabii ki de, tabii ki de. 3, 2, 1. Şu an yavaş dermişim. Aa! Çok güzel anne, çok güzel anne. Midem bulanıyor.
Ey kızım güzel mi? Evet, çok güzel.
Aşırı iyi gidiyoruz. Erkekler de hala kusuyor. Anne biraz kötüydü. Sen de.
Anne ya bak çok kötüydü ama çok eğlenceliydi.
Tamam kızım.
Tamam kızım.
Ve şimdi diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Diğer kata çıktık. Arkadaşlar biz şimdi bu sefer bunu bineceğiz, dönemeçli bir şey. Buna çocuklar binebilir mi bilmiyorum. Bakacağız boy sınırına göre. Boy sınırı bu sefer biraz büyük. Arkadaşlar bu sefer erkekler de ki tövbe edelim ki binmeyeceğiz ve çalıştırıyorum. Tamam abi çalıştır.
Tabii ki de çalıştı, ben hiç korkmuyorum.
Fotoğraf çektim.
Gerçek.
Ben çekmedim. Nasıl çekildi acaba? Nasıl çektim harbiden?
Bir dakika bir ver be.
Çok iyi, çok iyi. Çocuklar da biner, sorun yok. Ay yarabbim neydi o ya? Üf. Çok sinirlendim. Şimdi diğer oyuncağımıza geçiyoruz. Bu sefer erkekler arkadaşlar zorla bindirdik. Abi başlat diyorum abla. 3, 2, 1. Çekin şunu. Hey. Sallama. 3, 2 ve 1. Çok iyiydi. Korktuk biraz. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Diğer videomuzda Aquapark'a gidebiliriz. Takipte kalın. Bay bay.
Bak takipte kalın ha.
Bay bay.
Bay bay.